Merhaba arkadaşlar, sizlerle ne yapıyoruz? Pizza oynuyoruz, hemen başlayalım. Hatırlarsanız birinci bölümde bayağı kasılmıştık ve ikinci haritaya gitmiştik, evet. Nerede ki? Dur, teleport nerede? Teleport, teleport. Teleport. Biz başka bir dünyaya gitmiştik. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki videoda başka bir yere gitmiştik. Milyonlardık biz artık. Teleportus, evet, orada teleport. Hemen gidelim teleport yerimize. Gidiyoruz. Spam. Ha, nasıl? Dur bir dakika. Bu kaç rebirth istiyor? Bizim kaç rebirth'imiz var? Dur dur. Ha, evet, ikinci gün. Hediyesi. Ne çıkacak, ne çıkacak, ne çıkacak? Robux. Robux mu? Bende Robux yok ki. He. İki beş dedim. iki yüz elli K mı? Nasıl? Nasıl yani? Oha! Arkadaşlar bilseydim ben önceden girerdim oyuna. Rebirth kaç istiyor? Rebirth, Rebirth, dur bir dakika. Şuradan hediyelerimizi alak. Şimdi Rebirth neredeydi? Burada Rebirth. Bas. Tıkla bas, tıkla bas, tıkla bas, tıkla bas, tıkla bas, tıkla bas. Tıkla bas, tıkla bas, tıkla bas. Dur bir dakika. Bas. Şimdi dur bir dakika. Abi bu ne arkadaşlar? Çünkü ikinci bölümü çekmişiz. Şimdi bunu aldık. Sıradaki haritaya gidiyoruz. Evet, biz zaten bu haritadaydık. Şimdi bu haritada tek bir biz mi varız? Evet, tek bir biz varız herhalde. Abi bu ne arkadaşlar? Hop. Dur. Hop. Verdim. Rebirth atıp atıp durarım ki ben böyle. Neyse dur, kaç rebirth'imiz olmuş? Teleport'a gidelim. Yani bayağı kasılmış. Hiç kasılmadım arkadaşlar bu arada. Hani hiç kasılmadım. Tek arkadaşlar hediyelerden bir tane ünit alıp gücüne baksanıza, iki yüz elli K. Bakın arkadaşlar, sadece ikinci gün oynayın. İkinci günde direkt pro oluyorsunuz. Çünkü Daile bu ünit Robux ek ondan açtım. Bakın ne çıktı. iki yüz elli K'lık. Yani şüphetten verdi bana. Şüphetten açtım. Bu mu geldi yoksa bana? Aa! O P pet gelmiş bana oradan. Şansımı var ya, çok dünyanın en şanslı çocuğu ben olabilir miyim? Kardeş bu nasıl şans ya?
Dırıt dırıt dırıt. otuz beş. Yeni haritayı açalım hemen arkadaşlar. Dur ilk bir şuraları gezinelim diyeceğim de hiçbir şey yok ki. Hadi görüşürüz. Yavut Bey yerine gidiyorum ben. Kanka bu ne? Oha oha oha. Birinci biziz herhalde, evet. Hayır, ikinciymişiz. Bir adam milyonlarda, milyarda. Milyar. Ne teleport yeri nerede, teleport yeri? Teleport yeri nerede? Ben başka bir yere gitmek istiyorum. Şimdi rebirth'imizi atalım. Tıkla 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 tıkla. Rebirth at. Neyse. Ee, şey sıradaki harita elli rebirth istiyor. Onları da yaparız biz. Hop, tıkla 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 tıkla. Siz de like'lara tıklayın arkadaşlar. Ben burada tıklarken. Şimdi süper rebirth. elli tane rebirth atmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu videoya süper rebirth atalım mı? Bakalım. Süper rebirth atacağım ben. Evet arkadaşlar, süper rebirth atacağım. Ama inşallah petlerimiz gitmez ha. Hani gidecekse vallahi vermem. Ne gidecek? Süper rebirth pizzamız gidecek. Tamam, şeyimiz gitmiyormuş. Hadi tıkla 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 tıkla. Aldım ama artık bayağı istiyor. Tıkla tıkla tıkla, elim yandı ya. O ben bir tane varmış. Open diyor, hemen açalım. Common çıktı, en kötüsü çıktı. yirmi K mı? Aga bu ne? Spinimiz var, bir tane de spin açalım. Ne çıkacak, ne çıkacak? Oh, az kalsın pet çıkacaktı. Pet çıksaydı lan artık yuh. Dünya şanslı adamı mıyım ben? Yüz elmas da geldi. Şimdi petler, pet var mı burada? Tamam, şurada petler varmış. Bir petten açalım ya birazcık. Geçsin yani yüz milyar iki yüz milyar istiyordur da bizde var. Kaç milyar? İki buçuk milyar mı? Bir de kırk milyara var. Bir tane kırk milyar at atalım. Atalım diyorum, açalım. kırk milyarlığı açtık. Common çıktı hemen. Petlere baktığımızda altı yüz altı ne ya? altı yüz altı ne? beş. Peki beş süper bastım. Şimdi Ekbest diyelim. Ekbest. Tamam şimdilik. Bas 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 bas. bir milyar bir milyar alır. Dur buraya değil de birlikte gir. Oha elli. Daha elli yok. beş tane var. Şey herhalde trilyonlara geçeceğiz. Dur o zaman dur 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 dur. En baştaki haritaya gitmek, hemen en baştaki haritaya gidelim. Gidelim gidelim en baştaki haritaya. Ya Roblox'ta çıktı neyse. Ya nerede? Ya dur ben bunları upgrade edeyim ya. Ay neydi? Ne beş milyon git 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 git. Git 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 git. Bunlar benim için hiç. Daha çok para alayım diye yapıyorum bu arada arkadaşlar. Oo dur dur dur. kırk beş milyar bir tık abartıyor ama daha çok para almaya başlayacağız. Artık daha çok alacağız. yüz milyar istiyor. kırk beş milyara kadar gittik. Artık nasıl pizzamız? Pizzamız artık böyle. Aynı YouTuber pizzası. Evet, YouTuber pizzası. Şimdi teleporta gidelim. üç yüz milyar mı? üç yüz milyar ne oluyor? Ha iki x pizza geldi. Gir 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 şuraya. Hop hop. Dur bir dakika, yedi yüz elli milyar istiyormuş. Şimdi bas bas bas. Dur. Bas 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 bas. iki x pizza geldi hemen hemen hemen. Elleri elleri rebirthimizi yapalım. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. dört yüz üç milyar yapmak için bayağı istiyor. Hadi bastım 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 bastım. Ve süper rebirthimizi attım. Gitti. Süper rebirthimi attım hemen. Sıradaki karta gidiyorum, hakkınızı helal edin. Şaka yaptım, bir sürü rebirth'e ihtiyacımız var. Şimdi ilk rebirthimizi, diğer rebirthimizi. Şimdi bunlar, bu rebirthleri atmak çok kolay olacak. Hop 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 hop. Hop. Oto var mı ya abi? Niye Robux'lu ya? Of. Hop abi rebirthlerimiz gelsin be. Gelsin gitsin be. Abi param var benim. Hop. yirmi rebirthimizi yapalım hemen. Hop bam. yirmi rebirth yaptım. Yapacağım yaptım. Şimdi sıradaki karta gidelim hemen. Vay vay vay.
Sıradaki süper rebirth kaç istiyormuş? Dur bir dakika. Bakalım sıradaki süper rebirth kaç istiyormuş? elli istiyor. Ha, süper rebirth için elli istiyormuş sadece. Yani hep elli mi kalacak bu? Ama biz onu yapmayacağız bu sefer. Şimdi dur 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 dur. Hemen şuraya gidelim. Teleporta gidelim. elli süper rebirth mi? on süper rebirth mi? Abi bu ne? Abi imkansız gibi bir şeyler lan bunlar. Hop hop hop. Milyar alıyoruz zaten biz. Hop hop hop. Hop hop. Ay. Aldım. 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 Hadi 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 hadi. Aldım. Dur bir dakika, giftlere gelelim. yetmiş milyon diyor. yetmiş milyon benim için hiç. Bas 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 bas. Şimdi ilk olarak elmasla upgrade var. Şimdi git git git. Ne alacağız biz? Ekip beş diyor. İki tane şundan alalım. Şimdi şuraya girelim. Şunu alalım. Buradan da buraya girelim. Ek besleyelim. Artık kaç tane pet takıyoruz? altı değil beş tane takıyoruz. Yani bu çok iyi anlamına geliyor. Şimdi şuraya upgrade gidelim. dokuz K'mız var. Pet ekip on K istiyormuş. Rainbow pet. Hadi yani pizza multiplayer ne diyorsun abi? Pet ekip on K yapacağım ben ya. on K. Şimdi nereye gireceğiz? Nereye gideceğiz? Rebirth'e gireceğiz tabii de. Hop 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 rank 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 rank. Hadi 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 hadi. Hop kırk bir rebirth. Atla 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 atla. Bas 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 bas. En son çok güçlü bir pet geliyor. beşte çok iyi pet geliyor. yedide çok daha iyi pet geliyor. yirmi like bekliyorum videoya. Hey. yirmi like. yirmi. on iki dakika olmuş. Bas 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 bas.
Hop. Event egg geldi bu arada. Açtım gitti. Common çıktı ya. Of, hep common, hep common. Hele hele. altmış common. Abi common diyorsunuz da yani altmış yirmi K da var. Abi bu nasıl ka- common böyleyse en iyisi nasıl oğlum? Neyse. Şimdi bas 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 bas. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Rabbit rejim. Hadi, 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 hadi. Rabbit diyemiyoruz, evet diyebiliyoruz. kırk beş rabbit. Şimdi beselim beselim. Ne biz kaçıncı haritadayız? Dur bir dakika. Aa, biz otuz beşinci haritaya niye gitmiyoruz ya? otuz beşinci haritaya gidelim. Ya bas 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 bas. iki x geldi bir anda. Adamın dibişini be. iki x geldi arkadaşlar. iki x çok iyi. Hadi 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 iki x geldi o kadar. Hadi be, hadi be, ayaklarım kırıldı. Hadi, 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 hadi. Bu arada arkadaşlar oyunda diyorum, gerçekten mi? Çünkü iki saattir ayaktayım. Ya kardeşim sen niye hep ayaktasın ya? Bir otursana, nasıl oturacağım? Neyse. Şu petlere bakın arkadaşlar. Gösteremiyorum ki. İçime içime giriyorlar. Kardeşim içime ne giriyorsunuz ya? İçimde ne varmış benim? Ben de onların içine, onlar da benim içime giriyor. What? Neyse. Bas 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 bas. Bas. Bas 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 bas. Basıyoruz basıyoruz da parmağım kırıldı benim. Bak çatlıyor, bak çatlıyor. Parmağım çıt ediyor, çıt. Ay yoruldum be. Parmaklarım kopacak birazdan. Bak az kaldı, parmaklarım kopacak. Koptu, kopacak.
Var ya kendisi vursun ya ama bu sellikte çok yavaş. Neyse. Çok yavaş olduğu için ben de tıklayacağım. Ah, hadi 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 ta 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 ta. Keşke bilgisayarda oynasam. Mouse'un makrosuna asarım valla. Hadi bakalım. Ben de diyorum ben neredeyim? Kendimizi çarmışım da dört yüz üç milyar mı? Abi ben hayal mi görüyorum ya? Of. Hadi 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 hadi. Ya. Auto Rabbit Robux'lu. Fast, fast auto off. Oho, her şey Robux'lu mu olacak? Allah Allah. Daha iki yüz milyar kanki ya. En azından birazcık gezinelim biz. O kasılırken. Hatta biz de basarak yürüyelim. Basıyorum öyle yürüyorum yani. Tilbıs. Tilbıs. Tilbırt. Is. Open diyor. E, open diyorsun. Ha, kapalı diyor. Open kapalı anlamına gelir. De, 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 de. Aha aha aha. Hadi bakalım Demet takalım. Başka bir dünyaya gidiyoruz. Koş koş koş. Başka bir dünyaya. Başka dünyaya. Başka dünyaya. Ama arkadaşlar şey yapmamız için bayağı kasılmamız gerekiyor anlaşılan. Aga bu ne? Ya of. Abi bu ne ya? Burada pet olsun en azından. Pet olsun en azından. Heh, en azından pet var ya. yüz yirmi beş milyar. yedi yüz elli milyar mı? Abi petlerin yüzünden bir göremiyoruz ki. yedi yüz elli milyar. yüz yirmi beşlikten bir tane bir, birer tane açalım. Bakalım gücü kaç. Rare çıktı. Thank you. Gücü kaç? Ekip besledim. Gücü bin kam ya. Ya benim petlere bak, bir de onun petlerine bak. Benimki burada üstünde yoğurt over yazıyor zaten bizimkinin. Şimdi. Aa, nasıl sıfırladım? He, süper rabbit attık ya. Ben de diyorum niye çok alamıyorum. Al, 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 al. Aa, daha bunlar yetmiş beş kaçtı abi. Abi bunlar çok ucuz ya. Daha ucuzunu bulamadın vallahi.
Hop bam. Hop. Rüt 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 rüt. Trilyona geldik. Trilyon. Bütün pizzalarımı açıyoruz. Dırın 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 dırın. Paramız bile azalmıyor şu anda. iki yüz elli milyar, yedi yüz elli milyarı da verdik. Şimdi artık paramız azalıyor diyeceğim de efsanevi para geliyor. Efsanevi geliyor paramız. Ama artık şeylerimiz gideceği için çok daha para gelmeyecek. bir trilyona şundan bir tane açalım. Bunun da gücüne bakalım en azından. Rare. Teşekkürler. Kaç gücü kaç gücü kaç bin nokta dört K ya. iki beş iki beş yaptım. Neyse şimdi nereye gideceğiz? Süper Rebirth'imi attım gitti. Yine sıfırlandık. Ama şimdi ilk olarak bütün rebirthlerimizi atacağız. Dur şuraya girelim. At, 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 at. At deyince aklıma at geliyor. Bildiğimiz at üzerine biliyoruz arkadaşlar. Neyse. Hadi. on beş oldu. on altı oldu. on yedi oldu. on sekiz oldu. on dokuz oldu. yirmi oldu. Şimdi sıradaki haritaya gidelim. Sıradaki harita. Sıradaki haritadayız. Değiliz. Sıradaki haritada değiliz. Şimdi bunlar ne istiyor? otuz iki M mi? Yani merak ettim. Açalım şundan. Şundan açtım. Kam çıktı, bir şey, bir şey olmaz. Şundan da bir tane açalım. Kam çıktı. Tamam, ikisinden de kam çıktı. Ekip beslememize gerek yok. Zaten görebiliriz. seksen beş verin. Ya seksen beş ne ya? Koş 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 koş. Teleport, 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 teleport. Birinci biz miyiz? Hayır. yirmi üç trilyona bir adam var. Neyse şimdi haritama gidebiliyor mu? Hayır. Gidemiyorum. Neyse.
Ne, birinci haritamızı açalım. Ama ilk olarak nereye? Şuraya gir. Kardeş en yukarı çık. Al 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 al. Ne yavaş aşağı gidelim. Bir tane daha aşağı gidelim. Şimdi al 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 al. Bakalım kaç dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar videomu sevdiyseniz like abone atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bye bye.